Merhaba sevgili dostlar. Bu video korkuya değil, bilince ve güvene hizmet etmek için hazırlandı. Son günlerde hepimiz aynı titreşimi duyuyoruz. Haberlerde, sosyal medyada, konuşmalarda deprem kelimesi yankılanıyor. Kimi gözyaşlarıyla anlatıyor, kimi korkuyla izliyor. Evet, bu ülke bir deprem ülkesi. Bunu kabul etmek gerekir. Evet, önlem almak çok kıymetlidir. Hazırlıklı olmak tabii ki de çok önemlidir. Ama şunu hiç unutmayalım sevgili dostlar. Korku önlem almak demek değildir. Korku titreşimdir ve o titreşim yaşananı çağırır. Yaradan'ın evrensel yasalarından biridir bu. Neye odaklanırsan onu büyütürsün. Neyden korkarsan onu kendine çekersin. O yüzden sevgili dostlarım, sadece depremden değil, hayatın hiçbir alanından ve hiçbir şeyden korkmamak çok önemlidir. Çünkü korku güvenin tam tersidir. Güven, Yaradan'a teslimiyetin kapısıdır. Psikolojik açıdan değerlendirdiğimizde sürekli tehdit algısına maruz kalan bireyler kolektifte stres üretir. Yani toplumsal korku dili hepimizin sinir sistemini birlikte alarm haline getirebilir. Kolektif bilinci aşağıya çekebilir. Bu durum kolektif travma döngüsü olarak adlandırılır. Oysa korkunun yerine hazırlıklı farkındalığa geçebiliriz. Beyin tehlikeyi değil çözümü arar. Hazırlık yapmak, panik yapmak demek değildir. Öz sevginin bir göstergesidir. Zihinsel olarak hazırlanmak bedensel ve ruhsal dengeyi de güçlendirir. Spiritüel açıdan değerlendirdiğimizde Yaradan'ın parçaları bizler korkuyla değil, güvenin enerjisiyle yaratım yapmaktayız. Korkulan her şeyin gerçekleşme olasılığı yüksektir. Bilinç o duruma enerji verir. Tıpkı bir tohum gibi düşünün. Her korku düşüncesel bir senaryo oluşturur. Ama siz korkmuyorum, güvendeyim dediğiniz anda evrensel yasa yön değiştirir. Korku kapanır, güven alanı açılır. Yaradan bize gülümser.
Toplumsal açıdan değerlendirdiğimizde depremlere karşı hazırlıklı olmak korkuya değil bilince hizmet eder. İşte aile içinde çocuklarımızla birlikte uygulayabileceğimiz basit ama çok etkili birinci adımlar nelerdir? Aile içi iletişim planı oluşturabilirsiniz. Evde herkesin ortak bir buluşma noktası belli olabilir. Çocuğunuza deprem olursa ne yapacağını sorusuna korkuyla değil oyun diliyle anlatırsanız, örneğin hadi seninle oyun oynayalım. Ev sallanırsa yatağın yanına geçiyoruz, hemen çok kapan yapıyoruz gibi oyun diliyle öğretilirse çok daha etkili olur. Ve tabii sevgili dostlar, deprem çantası hazırlayabiliriz. Bu çanta panik için değil, güvenin sembolüdür. İçine temel ihtiyaç malzemelerini sevgiyle koyabilirsiniz ve yanına küçük bir dua, bir fotoğraf, bir not bile enerjiye şifa katar. Deprem anında sarsıntı başladığında sakin sakin nefes alabilirsiniz. Sabit bir yerde, masa ya da koltuk yanında çömelip başınızı koruyabilirsiniz. Cam kırılmalarının riski nedeniyle pencerelerden uzak durmanız önerilir. Deprem sonrasında evden çıkarken asansörleri değil merdivenleri kullanmanız daha ehemmiyetlidir. Birbirinizi aramazsanız daha iyi olur çünkü o sırada hatlar karışmış durumda oluyor. Kısa mesajla birbirinizle haberleşirseniz çok daha sağlıklı sonuçlar alabilirsiniz. Ve tabii sevgili dostlar, çocuklarınıza sarılın. Çünkü o anda çocuğunuzun sinir sistemi sizin kalbinizin ritmini model alır. Klinik araştırmalar bize gösteriyor ki deprem anında ebeveyn sakin kalırsa çocuğun stres hormonu %70 oranında azalma gördüğü tespit edilmiştir. Yani sizler sakin olduğunuzda sadece kendiniz değil, ailenizin sinir sistemi de şifalanmış olur. Ve tabii ışık egzersizi yapabiliriz sevgili dostlar. Gözlerimizi kapatabiliriz.
Ayağımızın altındaki toprağa doğru inen köklerimizi hissedebiliriz. O kök dünyanın merkezine kadar uzansın. Nefes alırken şöyle fısıldayabiliriz. Ben dünyadan korkmuyorum. Nefes verirken de ben dünyayla birim diyebilirsiniz. Sonra kalbimizden bir ışık yayılsın. O ışık köklerimiz aracılığıyla yeryüzüne iner. Ve dünyanın merkezinden altın bir titreşimle bizlere geri döndüğünü hissedebiliriz. Ve şöyle diyebiliriz. Ben güvendeyim. Ailem güvende. Sevdiklerim güvende. Bu topraklar şifada ve güvende. Ve tabii ki sevgili dostlar, dua edebiliriz. Sevgili Yaradanım, bizlere bu topraklara sevgiyle, bu toprakları sevgiyle sar. Bizleri bu toprakları sevgiyle sar. İnsanların kalplerine güven indir. Korku değil, bilinç yayılsın. Her sarsıntı, her sarsıntı ışıkla bir olsun ve dengelensin. Her nefes şükrün sesi olsun. Sevgili dostlar, bu video korku toplumu yaratan bilinçlere karşı kolektifin bilincini yükseltmek için hazırlandı. Çünkü kolektif korkuyu bilince dönüştürmek insanlığın yeni evresinin en kutsal görevidir. Rica etsem bugün yorumlara şunu yazabilir misiniz? Korkmuyorum, güvendeyim, ışığımı yayıyorum. Hep birlikte daha güçlüyüz. Andenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun. Çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.